Sevcan yok. O zaman oyun odasına gidebilirim. <laughs> Oyun odası yine çok güzel. Toplar varmış, poniler varmış. Şimdi hepsiyle oynayacağım. Turuncu top. Hop. Pembe top. Hop. Sarı top. Poniler. Cici. Şekerlemeler. Bunlardan yemeliyim. Çok güzel. Şekerleri çok seviyorum. Ama oyun alanına bakmaya devam etmeliyim. <laughs> Bu neymiş? Buna da bakmalıyım. Oy, biraz ağır. Oy. Bu ne kadar ağır bir şeymiş ya. Ay bunda ne varmış bakayım. Buradan açılıyor galiba. Bunlar da neymiş böyle? Hepsine bakmalıyım. Ay, oy. Ay bunlar da böyle rengarenk. Merhaba arkadaşlar. Maşa, buranın hali ne? Yine ortalığı dağıtmış. Ya Sevcan, sen yoktun. Ben de oyun odasına girdim. Bunları buldum. Bunlar ne ki? Hiçbir şey anlamadım ya. Neyse, bu sefer kızmıyorum. Bunlar Maşacığım oyun. Bak, burada şekiller var. Bütün hepsinde farklı şekiller var. Bunları buraya yerleştiriyoruz. Burada gördüğünde bu şekilleri eşleştireceğiz. Her renkten 3 tane var. Evet arkadaşlar, bu hazır. Şimdi bu şekilleri yerlerine koyacağız. Maşa çok sıkılmış, benden rica etti. Hadi hep birlikte koyalım. Sarı kare, turuncu kare ve yeşil kare. Şimdi sırada üçgenlerimiz var. Sarı üçgen, turuncu üçgen ve yeşil üçgen. Kalpleri de yapmaya ne dersiniz?
Yeşil kalp, turuncu kalp ve sarı kalp. Ben de yapacağım ya. Hepsini sen yaptın. Tamam, yoruldum, sıkıldım ama ben de bir yapmak istiyorum. Tamam Maşacığım. O zaman daireleri sen yerleştir. Sarı daire. Sarıların olduğu yere koymalıyım. Turuncu daire. Onu da turuncuların yanına koymalıyım. Yeşil daire de buraya. Tamam. Aferin Maşacığım. İşte bitti. Şimdi renkleri sayalım mı sizinle? Yeşil, turuncu ve sarı. Şimdi de şekilleri sayalım. Kare, üçgen, kalp ve daire. Evet, şekilleri de öğrenmiş oldum. Evet arkadaşlar, Maşa şekilleri ve renkleri öğrendi. Siz de eğer öğrendiyseniz şekillerin isimlerini ve renklerini yorumlara yazabilir misiniz? Görüşürüz.